Herkese merhaba arkadaşlar.
Yapalım.
Sesli sesli.
Herkese merhaba. Bugün Minecraft korku haritası oynuyoruz. Yanımda da benim kuzenim Miraç var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, oyuna giriyoruz. Bu arada alınmayın ha, benim adım Berat değil.
Eski
Eski arkadaşım.
değiştirdim.
Evet. Evet, giriyoruz. Bu arada isterseniz Granny modları da oynayabiliriz bu videoda. Değil mi Miraç?
Olur da bence bugün bu korku haritasını bitirelim, bir dahaki videoda oynarız.
Miraç korkuyorum ben ha.
Nasıl ya kanka?
<laughs> Ya hemen de şey yapıyor. Korkmayan kazansın. Hadi burada oyun oyn.
Tamam tamam. Kim bağırırsa yeniliyor.
Aynen.
Tamam. Bence korkacağız. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Hamza korkacaksın. <laughs> Korkacaksın.
Miraç benim üstüme gitme, vallahi döverim.
Korkacaksın. Korkacaksın.
Ya Miraç ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Aa, girdik. Anam Miraç. Miraç, Miraç, Miraç. Bu ne?
Bekle kanka, geleceğim. Yükleniyor.
Miraç çabuk gel yoksa seni.
Kanka ben yine tekrardan başladım.
Miraç ya, Miraç ya, Miraç ya neredesin ya?
Aa, geldim.
Miraç neredesin? Miraç neredesin?
Geldim kanka.
Miraç.
Ben.
Aa, bu ne? Ana. Ya Miraç yani korkak.
Hadi başla.
Miraç yapma bunu ya. Miraç.
<sighs>
Miraç bunu oynamasak mı? Çok korkunç. Miraç. Şey yani. Miraç. Lan!
Sen tekrar start'a bas. Tekrar start'a bas. Gir oradan.
Miraç ya. Şuna bak.
Start'a bas. Start'a bas.
4. Aa. Oo.
Kanka geldik. Kanka.
Ne oldu? Yatakhaneye bak. Buraya batırsana. Otur. Otursana kanka. Oturma şeyi var. Aa Miraç. Yapma.
Bir dakika.
Gel buradan oturuluyor. Miraç.
Yazmıyor.
Miraç.
Sen otur bir.
TRT Çocuk yazsana ya. Miraç.
Kanka otur yazısı gelmedi.
Geliyor bana bana.
Ha geldi, oturdum.
Miraç yani şey.
Hadi gel çıkalım.
Çizgi film açsana Gumball'ı. Ya Miraç.
Ben gidiyorum abi.
Korkma. Korkma Miraç, sen benim yanımdasın. Miraç Miraç. Ayrılma yanımdan. Vallahi kapatırım oyunu.
<laughs> Şaka şaka. Hiç şaka.
Miraç hiç komik değil.
Ana benim elime nether kılıcı geldi.
Miraç. Komik bile değil.
Var ya biri benim arkamdan vursa öleceğim direkt ha. Miraç! Ya başlarım ben böyle işe. Adamın asabını bozuyorsun ha, biliyor musun?
Hamza gel hadi yukarı çıkacağız.
Miraç, girdiğimiz haritaya girer misin sana zahmet?
Start'a bas.
Miraç!
Start'a bas.
Diyorum ki sen benim doğduğum yere gel.
Start'a basmadan gelemem.
Doğduğumuz yere gel.
Tamam. Aa bak geldim.
Doğduğumuz yere gel.
Önündeyim.
Ha geldin. Miraç. Miraç. Öleceğim bak. Lan ben senin kafanı kırarım ha. Miraç.
<laughs> Bir tane daha vurayım. Hadi bak. Kanka bende anahtar var.
Last patent. Burası neresi biliyor musun?
Hı.
Bu oyun ne biliyor musun?
Ne?
Yakın konuş da sen duyulmuyor.
Ne Hamza?
Bu oyun haritası Korkunç Hastane oyunu da.
Gel. Hamza, boyun adını troll koysana.
Ne?
Işıkları yakayım mı?
Mira. Yak.
Bak az önce ben bir şey attım. Bana meşale geldi. Yani ışık taşı geldi bak. Bak al sana ışık taşı.
Bana da ışık getirsene Miraç. Ay.
Gel kanka.
Miraç korkulacak bir şey yok.
Ay kanka önümden bir şey geçti. Kanka şuradan bir şey geçti.
Aa, Slender'ın oyunu.
Kanka ilk sen gitsene içeri.
Hayır.
Kanka git.
Hayır Miraç.
Kanka sen git.
Hayır Miraç.
Kanka git.
Miraç hayır.
Vurayım mı lan? Gidiyor musun vurayım mı?
Vur.
Kanka acıktın mı?
Acıktım.
Al sana yemek vereyim.
Miraç ya. Hadi Miraç. Geçsene şuradan.
Tamam bekle geçeceğim. Al kanka yemek.
Yam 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 yam. Lan!
Ben aldım pardon. Ben aldığım için bir daha yok. Al.
Miraç ben niye marcada?
Attım. İyi onu acıkman yeter.
Miraç.
Ben gidiyorum tamam.
Git. Ben de seni burada bekliyorum.
Esselatu vesselam. Esselatu vesselam.
Oturdum ben burada.
Kanka gel. Kanka korkuyorum gel.
Bana.
Geliyor musun? Bak daha gelmeyeceğim.
Tamam kanka neredesin sen?
Bugün. İçeride bir şey var. Gitme, içeride bir şey var. Öyle bir şey var. Kan var.
Miraç. Ananı sikeyim.
<laughs> Bir tane top. <laughs> Bak ben sana ne dedim, gitme demedim mi?
Miraç. Sana iyi korkular, ben şeydeyim.
Hayır Hamza Hamza Hamza.
İyi korkular.
Gidiyor musun? Hamza gidiyor musun? Hamza start'a bas ya hadi.
Hadi sana iyi korkular.
Start'a bastığında ben de geliyorum.
Ha.
Hı hı, ben de açılıyor.
Ben de biraz senden izleyeyim mi? Nerede startı kaybettim. Miraç.
Miraç. Baksana şeye bak.
İşte o korku. Gel. Sen de tarafa gittin, bu tarafa doğru mu?
Evet.
Hı, şurada yap.
Bu arada arkadaşları unuttuk ha. Gelen arkadaşlarımız.
Evet doğru.
Bot değil. Bot değil. Aa, Miraç. Miraç ya. Miraç. Ben şeye giriyorum.
Hayır tamam çıkma.
Game mode'a giriyorum.
Hayır hayır game arkadaşlar.
Sen giriyorsun.
Ben game mode'da değilim.
Oğlum zaten buraya gelmemizin amacı korkmak değil mi? Zaten korkacağız. Niye?
Hamza gelsene be.
Ne oldu?
Bak bak bir şey yapacağım. Bak beni takip et.
Sen gel.
Gel be gel.
Miraç.
Bir dakika beni takip et ya.
Senin az önce geçtiğin yerde ne vardı?
Gel.
Miraç.
Şu koridordan şu tarafa doğru bak. Çık. Şu koridordan şu tarafa doğru bak. Ya. Hamza ya. İzle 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 izle. Bak bak. Git öyle dümdüz. Ben ilerleyeceğim.
Ben bak gelmiyor.
Eline kılıç al, kırma hiçbir şey. Hamza nereye var? Öbür tarafa doğru gideceksin. Öbür tarafa, öbür tarafa.
Miraç ben korktum ya.
Vallahi Hamza kılıç eline. Kılıç al, ölme. Kılıç al.
Miraç.
Git.
Oğlum müzik mi çalıyor lan?
Evet.
Gitsene be. Aa.
Hamza git.
Miraç gitmek istemiyorum ya.
Ya Hamza ya ben gittim, sen de bir kere git.
Hadi bastım. Aa kanka ışıklar kapandı.
Çakal.
Gelsene.
Ya kanka geliyorum, arkandayım hemen.
Lan gel.
Arkamdayım, git.
Gitsen.
Ya kanka ya bak oynamayacağım ha.
Önündeyim ben senin.
Oynamayacağım ha hadi.
Miraç. Sen git kork. Trolleme gibi.
Kanka bir şey mi geçti?
Biraz.
Kanka hadi ya.
Aa sikeyim.
Ben açtım ben hadi.
Ha tamam.
Kanka hadi geçecek misin artık?
Aa sikeyim. Ben de sikeyim. Miraç ya.
Oha kılıcım büyülendi.
Aynen.
Kılıcıma keskinlik 3 geldi.
Keskinlik 3 mü?
Evet.
Beni kesemeyeceksin ama. <laughs> Miraç sen neredesin? Bizim amacımız nerede burada?
Gel gel. Gel.
Miraç bu ne?
Gir buradan. Boş ver gel.
Miraç.
Sandık var.
Açsana.
Ne var onda?
Bravo.
Bravo mu?
Gitsene sen.
Bunda ne var? Aa evet. Miraç. Ne saçma bir şey.
Görüşürüz.
Miraç! Lan Miraç! Miraç!
Ben.
Açar mısın şurayı?
Hayır. Bay bay. Hamza kırma. Hamza kırma kırma be. Hamza bir kırma ya, geç. Troll yapacak sana. La artık ben gidiyorum, bay bay.
Hayır. Hayır! Miraç neden gittin? Seni anneme söyleyeceğim.
Bekle bir gelme.
Game Mode'da neler var ya?
Sandık mı?
Başka? Aa, fenerlere bak. Fenerlere gel.
Çıksana bir. Oradan. Çık çık bir oradan çık.
Siktir git.
Yok yok. Oradan çık. Dışarıya çık dışarıya.
Tamam çıktım. Ha çıkayım. Şimdi Miraç'ın ödünü kopturacağım. <laughs>
Çık.
Ödünü kopturacağım Miraç senin.
Oğlum sesler geliyor. Çık.
Çıkayım. Gitme oraya zombiler. Bak sen. Hayır oraya gitmeyeceksin.
Hadi çık.
Tövbe tövbe. Tamam açıyorum sizin için. Miraç neredesin?
Be!
Miraç senin için adamlar hazırladım. Bak bunlar senin eceline gelmişler. Aa!
Koyma koyma Hamza ya. Hadi gel direkt şuraya kapıyı açtım.
Miraç.
Gel çıkıyoruz. Çıktık.
Çok korkunç bir şey var. Miraç. Kapıyı mı sen kapattın mı?
Hayır.
Miraç. Kapı.
Çıkamıyoruz. Hamza kaldık burada. Hamza oyunun sonuna geldi. Bir geri çek, geri çekil. Hamza.
Heh.
Ölmem lazım. Game mode'dan çık, 2 dakika sonra öldüreyim, sonra tekrar gel. Yanıma ışınlanın gel.
Hayatta kalma.
Hamza.
Hayatta kalma.
Sen beni öldürme ha.
Öldür.
Tamam çıktım. Şimdi start'a bas.
Miraç. Beni buraya getirmenin amacı ne ya?
Start'a bas, gelelim ben de.
Miraç bir şey diyeceğim. Miraç gel buraya. Gel buraya konuş, buraya konuş.
Hamza start'a bas.
Start'a mı basayım?
Evet. Bastın mı?
Bu kim lan? Şş, hello, hello.
Göster.
Hello.
Hamza start'a bassana, boş ver hello'yu.
Miraç.
Hı.
Az önce sen ne gördün?
Çok korkunç. O senin hello dediğin beyaz adam var ya.
Ha?
O geçti.
Miraç.
Start'a bas.
Ya Miraç gelsene buraya.
Üst kata çıkalım.
Üst kat mı var sanki?
Hı hı.
Gelsene buraya. Duymuyorlar seni.
Hamza game mode'da mısın sen?
Hayır. Abi Miraç ya.
Yanına şunu. Ya ikimizi de game mode'a alsana Hamza.
Sen game mode'a gelemiyor musun?
Bir dakika çık, başka korku haritası açacak.
Aynen ya, bu çok sıkıcı. Sıkıcı.
<laughs> Ben açacağım.
Dur kanka dur. Diğer videoya koyalım. O yüzden diyorum.
Arkadaşlar bir 5 dakikaya geliyoruz biz. Evet.